Bazen bir hayır bütün hayatını kurtarabilir. Herkese evet demekle güçlü olunmuyor. Kimse seni öyle olunca aslında sevmiyor, değerli görmüyor. Ve herkese evet demekle tükenmişliği yaşıyorsun. Ve bugün bir kadının sessiz çığlığından, sessiz tükenişinden özgürlüğüne giden o parantezi açıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Dal. Bugün sizinle yine güzel bir konuda parantezi açıyoruz. Sanki ben yaşadım. Bugün sen de böyle yapmıyor musun? Evet diyeyim, aman o kırılmasın. Hayır diyememek. Yok mu böyle eşine, çocuğuna, annene, babana? Evet dersem beni severler. Evet dersem beni güçlü görürler. Evet dersem ben onlara yaranırım. Ve burada bir tükenmişlik yok mu? Bugün bu parantezi şimdi açalım. Derya 38 yaşında. Çocuğu var, evli, eşi, ailesi, annesi, babası, bunlarla güzel bir ilişkisi var. Ancak olay şu. Derya şunu yapar mısın? Tabii anne yaparım. Derya sen şunu halledersin. Olur yaparım hayatım. Anne ya şunu halledersin sen biliyorum. Olur yaparım çocuğum. Arkadaşı gelir, Derya bir ihtiyacım var. Sen güçlüsün, sen halledersin, sen yaparsın. Olur yaparım. Derya'nın hayatı böyle geçiyor. Ve Derya bir gün markete gidiyor. Markete giderken işte alıyor eşyalarını falan, elinde de eşyalar. Kendini böyle bir anda aşırı bir yorgun ve bitkin hissediyor. Hatta elindeki eşya küt diye yere düşüyor. Yere düşünce belki Derya'da bir kıvılcım oluşturuyor. Derya böyle bir bakıyor. Allah'ım diyor, ben çok yorgunum. Yıllardır böyleyim. Ne oluyor bana? Bir artık poşeti bile kollarım tutmuyor. Ve içinden şu cümle geçiyor. Ben bu hayatta yaşamaya geldim, tükenmeye değil. Tekrar geçiyor. Ben tükenmeye gelmedim, yaşamaya geldim. Ben herkese evet diyorum, ben tükeniyorum. Herkes memnun ama Derya memnun değil. Hani bazen olur ya böyle bir kıvılcım yaşarsın. O kıvılcım bir anda böyle wow olur. Evet ya bir uyanış olur. Derya o anda bunu yaşıyor. Ve tekrar ediyor. İçinden böyle bir geçiyor. Ya ben yaşamaya geldim, tükenmeye değil. Ben tükeniyorum. Ne oluyor? Ne bitiyor? Derya mutsuz, omuzları çökük, bitkin eve dönüyor. Ve düşünmeye başlıyor. Kendine bir çay köşesi, bir köşe kaçamakta oturuyor. Sessiz kalıyor böyle. Ya ben diyor tükenmeye gelmişim. Herkese evet demişim ama ben yokum, ben bitmişim, ben tükenmişim. Ben evet diye diye ya ben tükenmişim.
İlginç nokta burası. Ne oluyor biliyor musunuz? Derya bir hafta böyle içine kapanık. Balkonda, dışarıda, köşede, kıyıda ve ciddi suçluluk hissediyor. Bence asıl nokta burası. Çünkü artık eşin evet mi desem hayır mı? Çocuğum evet desem, annem evet desem ciddi suçluluk hissetmeye başlıyor. Nasıl olacak ama yani? Nasıl dengeleyeceğim? Hayır dersem benim çocuğum, ben sorumluyum. Eşim hayır dersem ya sırtını çevirirse, arkadaşıma hayır dersem ya beni reddederse, ya bir de benimle buluşmazsa, ya aramız bozulursa nasıl olacak? Derya'da bir hesaplaşma. Niye biliyor musunuz? Çünkü bizim kimliğimiz orada yazılmış. Nereden aldığı şu an bizim konumuz değil. Yani bunu nereden satın aldı? Nereden bu kimliği edindi? Sonuçta Derya bunun zıttına hareket edemiyor ki. Etmeye çalışsa suçluluk psikolojisi. Peki ne olacak? Şimdi bunu bir tek tek analiz edelim mi? Ve birincisi, fazla sorumluluk eşittir kimlik silinmesi. Çünkü Derya neydi? Herkese evet. Ben yaparım, ben ederim, tamam ben varım, ben hallederim. Fazla sorumluluk eşittir kimlik silinmesi. Derya'nın özgün kimliği siliniyor. Hani ben de varım, ben de bireyim, hani benim de ihtiyaçlarım var, benim de isteklerim var. Ve Derya insanların gözünde değersiz olur. Derya kendi kimliğini unutur ki zaten. Birincisi bu. Bir düşünün bunu lütfen. İkincisi, herkese evet demek içindeki hayrı baskılamaktır. Herkese evet diyorum. Evet, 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 evet. Ama içinden gelen bir hayır vardır. Sen evet dedikçe içindeki hayırı bastırırsın, bastırırsın. Bunun sonucunda insanlar zamanla öfke patlaması ve tükenmişlik sendromuna girerler. Bakın bu konular şu anda konuşuyoruz ya, hem psikolojimizi ilgilendiriyor, hem sosyolojimizi ilgilendiriyor, hem kişisel gelişimimizi ilgilendiriyor. O yüzden bu parantez vaka konuları hakikaten çok güzel ve katkısı çok iyi olacak. Ben bunu eminim. Derya'nın evetleri içindeki hayırları bastırdı, bastırdı, bastırdı ve Derya en son markette patladı işte. Çünkü tükenmişlik ve içindeki alanı bastırmak, kendini yok saymak ve öfke patlamaları, ben ne yapıyorum? Kaybolmaları. Benliğin kayboluyor. İkincisi bu. Ve üçüncüsü, Derya'nın çıkış noktası burasıydı. O Derya bir hafta suçluluk hissettikten sonra mini hayırlar eşittir ben varım demektir. Yeni evetlere hayır açmaktır. Hangi evetlere? Kendine olan evetlere. Çünkü Derya ufaktan ufaktan hayır demeye başladı. Müsait değilim. Sen yapabilir misin? Benim vaktim yok. Şu anda başka bir iş yapmam gerekir. Sen de yapabilirsin. Mini mini kırmadan farkındalıklı hayırlar içindeki evete. Çünkü Dışarıya hayır dediğinde içine evet dersin. Kendi benliğine evet. Ben de varımı evet. Benim de vaktim yok. Ben de başka bir şey yapacağım evet. Benim vaktim varsa ben de vaktimde çay içerim, nefes yaparım, yürüyüş yaparım, kitabımı okurum, kendime zaman ayırırım evet. Yani her hayır sendeki bir evetin karşılığıdır. Ve Derya burada aslında kimliğine evet demeye başladı. Ben de varım demeye evet demeye başladı. Yani mini hayırlar ama nezaketli, açıklamalı, yerinde. Şu an vaktim yok, kusura bakmayın, yapamam. Bu kadar, bitti. Suçluluk hissetmeyeceksin çünkü bunu Derya kendinde çözdü. Neden? O bir programdı. Yapmasam sanki kötü bir şey yapmışım gibi. Ve bunu çözmeye başladı. Peki hayat dersi kısmına gelelim. Öncelikle herkese memnun etmeye çalışırken dikkat et, kendini kırarsın. Ve hiç fark etmesi. Öyle ince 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 kırarsın ki en son o yarık iyice açıldığında bunu anlarsın. Herkesi memnun etmeye çalışırken kendini kırıyorsun. Bu bir. İkincisi, insanlara evet evet diyoruz ya. En derin yorgunluk fiziksel yorgunluk değil, tükenmişliktir. Biz herkese evet derken tükenmeye başlıyoruz ve bu bizi ciddi şekilde yormaya başlıyor. Ve bu yorgunluğun çaresi yok ki. Çünkü fiziksel yorulursun, oturursun, dinlenirsin, uzanırsın, geçer. Ancak o evetler, o tükenmişlik yeni bir program oluşturuyor. Ve işte asıl yorgunluk herkesi memnun etmeye çalışmak. Çünkü bunun noktası, durağı yok. Ve üçüncüsü, sen bu hayata kimseyi sırtlamaya gelmedin ki. Kimseyi memnun etmeye gelmedin ki. Sen de bir varlıksın. Eşin çocuğun olsa bile hani öyle sahipleniyoruz ki sanki malımız gibi. Hayır. Onun da bir benliği var. O da bir varlık. Elimizden geleni yapacağız. Katkımızı sunacağız. Bu kadar. Sen kimseyi sırtında taşımaya gelmedin. Artık ben de varım deme vakti. Ve o zaman kendine de alan açmaya başlayacaksın. Çünkü herkes gibi senin de çay içmeye, kendine vakit ayırmaya, güzel giyinmeye, iki oturup hoş sohbet etmeye, kendini korumaya hakkın var. Peki sen insanları memnun etmeye çalışırken tükenmişlik yaşadın mı? Sen böyle bir hayatı yaşıyor musun? Senin başından geçti mi? Paylaş bizimle lütfen. Parantezi birlikte açalım ve birlikte kapatalım. Yüklerimizden arınalım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.